Bir kaplan bana bakıyor.
Tamam.
Bengal kaplanı.
Ne kadar yakın? Yani yukarıdan mı? Karşı karşıya mı?
Karşı karşıya.
Tamam. Nasıl bir duygu var? Nötr mü? Korku var mı? Ya da başka nasıl bir duygu var?
Nötr.
Tamam.
Sanki ben oyum.
Tamam.
O ben.
Evet.
Kaplan koşuyor.
Tamam.
Sol üst koluma geçti.
Tamam. Koştuğu yer zemin var mı? Yani bir toprakta koşuyor mu?
Ormanın içinde.
Tamam.
Sol elimin bileğinden omzuma kadar.
Evet. Nasıl bir his?
Sol uyuşma sol bacağımda da başladı. Şimdi kükreyeceğim ben. Aslan kaplan gibi kükreyeceğim şimdi.
Evet. Her şey serbest. Ne yaşıyorsan, ne hissediyorsan ifade et.
Aha.
O andasın. Ne yaşayacaksan yaşa. Kontrolü bırak. Akıştasın. O andasın.
Başımdan aşağı uyuşma başlıyor.
Evet.
Sol kolum uyuşuyor, sol bacağım uyuşuyor.
Evet.
Sen kimsin?
Evet.
Ben soruyorum ona.
Evet. Konuş. Konuş. Konuşabilirsin.
Vücudumun yarısı uyuştu.
Evet.
Sol tarafı.
Evet. Nasıl bir duygu var? Hisset bakalım.
Sakinlemeye çalışıyorum. Bedenimde kalmaya kalkıp çalışıyorum.
Evet.
Toparlayacağım.
Kızgın mı? Ya da nasıl bir duygu? Nasıl bir...
Kızgınlık yok.
Tamam.
Güç benimle.
Evet. Güç var mı? Güçlü mü?
Çok güçlüyüm.
Tamam.
Ben güçlüyüm.
Evet.
Sanki o kaplan benim.
Evet. Konuşsun o. Hisset bakalım. Ya da söylemek istediği bir şey var mı?
Ne istiyorsun?
Evet.
Konuşmuyor.
Tamam.
Güç ortaya çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Serbest bırak beni diyor.
Hı hı. Kontrol mü ediyor?
Kontrol benim.
Evet. Evet. Ne olur kontrolü bırakırsa?
Kontrolü bıraktım. O zaman çıktı ortaya.
Evet. Tamam.
Kontrolü bırakınca güç çıktı ortaya.
Evet. Evet.
Şimdi kükreyeceğim.
Evet, kükre. Ne istiyorsan o bırak, akıştasın. Kükre, bağır, ne istiyorsan yapabilirsin.
Yok.
Her şey serbest.
Nötrdeyim.
Evet.
Serbestim.
Evet.
Rahatım.
Evet. Kontrol etme. Bırak o kaplan, aslan mı kaplan mı hangisi?
Genellikle kaplan.
Tamam. Kaplan konuşsun. Kaplan olarak ifade et. Ne yaşayacaksa yaşasın. Ben söylemek istediği bir şeyler olabilir.
Güç benmişim.
Evet. Ben güçlüyüm mü diyor. Ben güçlüyüm mü diyor.
Ben gücü kontrol ediyormuşum.
Evet. Ben çok güçlüyüm. Güç benim.
O çıkamıyormuş.
Evet.
Ben onu kontrol ediyormuşum.
Evet. Evet. Çok uzun zamandır.
Bırak beni diyor.
Evet. Çok uzun zamandır kontrol ediyorsun.
Ben onu kontrol ediyorum.
Ne kadar zamandır ediyorsun fark et.
Çok uzun zamanlar.
Evet.
Evet.
Hadi konuşacak o.
Bırak diyor. Bırak. Beni bırak diyor.
Evet.
Ah bu ne be. Sol tarafım uyuşuk.
Evet.
Sağ tarafım güçlü.
Hadi sol tarafını hisset ve duygu.
Bütün bedenim uyuşuyor artık.
Evet.
Bütün bedenim uyuşuyor.
Evet, bedenini bırak, ne yaşayacaksa yaşasın.
Bedenimi bırak. Sen bensin. Ben senin. Sen güçsün. Ben gücüm. Sol gözüm uyuşuyor.
Evet.
Sol beynim uyuşuyor. Bedenimin dörtte üçü uyuştu.
Evet.
Allah! Beyaz beyaz bir şeyler var. Beyaz beyaz bir şeyler var.
Evet.
Gökyüzünde çenem uyuşuyor. Sağ tarafıma geçmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Allah! Boğazım. Beyaz beyaz. Her taraf beyaz beyaz. Küçük bu nokta nokta.
Hı hı.
Sol kolum, sol bacağım, sol ayağım, sol çenem uyuştu.
Evet. Evet.
Sen kimsin? Göstereceksen göster kendini. Meşgul etme beni. Sağ taraf yanağıma geçti.
Evet.
Uyuşukluk. Titremeye başladım. Banu pervaneyi söndür. Titriyorum.
Evet.
Ne varsa söndür banu. Rüzgarın namına. Titriyorum.
Bırak akıştasın. Ne yaşayacaksan yaşa.
Göğsümde.
Evet.
Göğsüm kasılıyor.
Evet.
Bir şey göreceğim galiba.
Tamam, yavaş, sakin sakin. Hiç acele etme.
Çocukluktan kalma bir şey galiba.
Evet.
Sağ koluma geçti.
Evet.
Ah, sen o musun? Neysin?
Hadi konuş.
Göstereceksin, göster kendini. Kaplan ötesi bir gücü var. Kaplandan çok çok üstün bir gücü var.
Evet.
O gücü bana yaşatmak istiyor.
Hı.
Karanlıktan mı çıkıyorsun yoksa altın renkli bir göz mü bu?
Evet. Hadi bakalım.
Sağ elime geçti.
Evet.
Nesin sen ya? Bir suret, yüz.
Evet. Yavaş yavaş bak. Çok farklı boyutlar.
Ah.
Sınırlandırma. Neyse o. Bütünleştirme henüz. Yavaş yavaş.
Kasıyor beni.
Evet.
Hocam yardım et, kasıyor beni. Sağ elimde, sol elimde uyuşuk, sağ elime geçti. Ah. Kaçıncı boyuttansın? Malik sen misin?
Güvendesin. Sadece hisset. Bak çok farklı.
Sıcaklık var.
Evet. O,
Ayaklarım soğuk.
evet.
Sağ böbreğimde bir şey var.
Gözlemci ol.
Zifiri karanlıktan çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Dudakları uyuşuyor. Ah.
Duygunu ifade et. Tutma.
Siyahlığın arkasında bir ışık var.
Evet.
Altın renkli.
Evet bak gel oraya gel. Orası çok güçlü.
İki elimde ben cengaverim.
Evet. Evet. Bedenini görüyor musun?
Yüzünü görüyorum.
Tamam.
Benim bedenimde.
Evet, o şu anda gördüğün yüzü tarif edebilir misin?
Sol boynumda uyuşma var.
Tamam.
Susabilirim. Sağ böğrümde bir şey bastırıyor.
Tamam.
Sağ böğrüm, gör beni diyor.
Evet. Bak göreceksin.
Gör, sen olacaksın.
Görebilirsin. İzin ver kendine.
Ah!
Bak bütün bedeni de görebilirsin.
Sağ bir uyuşma var. Ah, şu anda karanlıkta hiçbir şey göremiyorum.
Evet.
Bir yüz göstermeye çalışıyor, altın renkli. Allah'ım bu iyi bir şey mi? Kollarım
Evet.
çok güçlü. Sol gözümde Titreme var.
Hı hı.
Sol gözümde.
Başka bir farklı bir bilinçle sadece gözlemci ol, yaşa ve ifade et. O kadar. Mantık yok.
Hocam iki taraf çarpışıyor.
Evet.
Bir taraf gel diyor.
Evet.
Bir taraf çıkmamı engelliyor.
Evet.
Işık bedenliler.
Evet.
13. boyut olabilir.
Evet.
Birileri kızıyor bana, gelme.
Evet.
Birileri çağırıyor, yaklaş. Işık bedenliler.
Evet. Peki kızanlar neden kızıyor?
Kalabalıklar.
Kızdığını bir hisset. Ne? Hani kızma sebep.
Çok kalabalıklar.
Aha.
Çeşit çeşit suratlar gözüküyor.
Evet.
Bir şeyden bakıp bana bakıyorlar. Hep yani bir şeyden bakıyorlar bana.
Peki bu tamam. Peki bu senin o gördüğün
Bir aracı, yani böyle bir aracı kullanıyorlar.
tamam. Bak o
Kim ya diyorlar. Kaçıncı boyut orası?
hisset bakalım. O
Çok üst boyut. Çok üst boyut.
yer yok. Yani zemin yok.
Yok, hep tepemden bakıyorlar. İyisi de var, kötüsü de var. Ben nötrdeyim.
Bak, evet. Sen hepsini görebilirsin. Hepsini görebilirsin.
Korkmadığımı görünce şaşıyorlar, korkutamıyorlar.
Evet, evet.
Bazen ateş, kulaklarım ateş.
Hı hı.
Bazen üşüme. Bunlar ne biçim uzaylı be?
Hı hı.
Ama şeffaflar da var. Gözleri
Görebilirsin. Hatta duymaya bile çalış bakalım. Bir duymak ya da
sadece bakıyorlar.
aha,
Bunlar benden korkuyor.
evet.
Eğer bu insan buraya gelirse diğerleri gelir mi?
Ne düşün? Diğerleri de gelir diye mi düşünüyor, korkuyorlar?
Diğer insanlar da gelir mi?
Peki insanlarla ilgili düşünceleri ne?
Acaba daha zaman insanlar olgunlaşamamış.
Yani onlar için insanlar çok da olumlu görünmüyor o zaman.
Aha birisinin üçüncü gözü açıldı. Birisi üçüncü gözle bakıyor bana.
Hadi.
Bunlar beni tanımaya çalışıyorlar. Ya bu gerçek mi? Kandırmarken hocam mavi, mavi bir gözü var.
Evet,
Mavi bir ışık saçıyor.
evet,
Üçüncü gözü.
evet.
Üçgen surat.
Hı hı,
Gözler uzaylı gibi ama 13. boyutun altında.
hı hı.
Uyuşuyor her tarafım.
Evet, gidebilirsin.
Vücudum uyuşuyor. Ellerim, kollarım. Gözlerim uyuşmaya başladı.
Evet.
Aşağı çekmeye çalışıyor.
Hiç yargılama. Normal bu zihninin bunları söylemesi normal. Ama oradasın. Ne yaşıyorsan ifade et. Çok fantastik olabilir. Her şey olabilir.
Işıldayan varlıklar var. Karanlığın içinde ışıldayan varlıklar var.
Hı hı.
Hocam gerçeği fark etmeme yardım edeceğim mi?
Evet, ben buradayım. Bak seninle yanındayım.
Bu ne ya? Üçgen kafaya benziyor. Gözleri büyük. <laughs> Hadi ya, uzay filmi mi söylüyorum ben?
Hadi oradasın zaten. Baştan beri oradasın.
Ben neyim?
Sen bedenini sonra göreceksin. Sen sadece oraları gör şimdi.
Ben neyim? Söyle. Dilim damağım kurudu. Gerçek mi?
Etrafı da hissetmeye çalış. Nasıl?
Karanlığın içindeler.
Evet.
Gidiyorum geliyorum. Eğer oraya geçersem göbeğimin üstünde ısı var.
Evet.
Of, ısıya bak. 4'te 3'üm aydınlıkta. 4'te 1 karanlıkta.
Hı hı.
Yüzünü görüyorum, yüzünü. Bunlar başka. Bunlar da başka. Onlara göre ben çok aşağıdayım. Ne işim var? Ne işim var? Korku, birisi korkuyla bakıyor.
Evet.
Onları geçiyorum galiba. Benim için bedenleniyorlar. Görmelerimi görmek için. Beden önemli değil. Dualiteyi geçmek üzereyim.
Evet.
Eğer dualiteyi geçersem niye bu kadar çok kişiyle tanışıyorum? Ya söyleyeceksiniz söyleyin ya. Hocam çok hızlı değişenler var.
Evet.
Bir tanesini yakalayayım bari ya.
Evet, gidebilirsin. Her şey serbest. Orada neyse o. Şu anki dünyalı zihninle düşünme.
Hadi be geç. Yükseliyor muyum daha? Bunlar benim geçmişimde tanıştıklarım. Bunlar benim için bedenleniyorlar.
Zaten
Görmem için.
evet.
<laughs>
Sen bunları zaten biliyorsun.
Korkanlar var bende. Ben negatif, nötrleyim.
Evet.
Öte alem.
Ne dedin en son?
Öte alem.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Buradaki bizlere söylemek istedikleri bir şey var mı?
Bildiğim bir şey söylediler. Daha doğrusu hissettirdiler.
Söyle. Nasıl?
Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Kazancınız da sizden, kaybınız da sizden. Sevgiyi yayarsanız sevgi sizi bulacak. Korkuyu yayarsanız korku sizi bulacak.
Siz güçlüsünüz, gücünüzün farkında değilsiniz. Siz insanoğlu nankörsünüz. Siz ne olduğunuzu, siz Tanrı parçacığı gibisiniz. Allah sizi seviyor ama siz Allah'ı sevmiyorsunuz. Allah sizinle ama siz Allah'la değilsiniz. Yaradan size özleme bedeni kızmadan yarattı. Bildiklerimi söylemeyin, başka bir şey söyleyin. Sen biliyorsun ama onlar bilmiyor. Onlar uyandıramıyor. Hocam uyanık hal, gözlerimiz açık halde.
Evet.
Aktarım mı yapayım? O ne için ya?
Evet. Hisset, hisset, hisset. Al, hisset.
Aktarım yapayım mı?
Evet, hisset. Al onları, al.
Oh, kasıklarıma kadar geldi.
Evet, al.
Ayak tabanlarıma kadar yanıyorum.
Evet, al.
Ateş. Güç mü bu? Ateşin gücü mü? Ah kasıklarım.
Hisset.
Sağlı sollu fıtıklarımda. Şimdi uçacağım bir tarafa.
Hadi hisset. Gücü hisset. Al o enerjiyi.
Hemen. Ah titriyor. Enerji. Neyin enerjisi bu? Neyin enerjisi?
Bırak, bırak, yaşa, bırak, yaşa, yaşa. Son
Enerji. Ah karnım.
1-2 dakika. Son 1-2 dakika.
Ah sevgi, şifa, Allah diyorum, yanıyor karnım. Bu yangı şey yangısı değil, ateşin yangısı değil. Enerjini, evet enerjini. Evet, ellerim titremeye başladı. Evet, bırakıyorlar galiba. Ah, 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 görüyorum. Her tarafta beyaz ışıklar gene gözükmeye başladı. Ah, görüyorum seni.
Hisset şimdi onu bütün bedeninde ve sevgiyle aldığını söyle. Bitti.
Aldım.
Evet, sevgiyle aldım ve teşekkür.
Özür diliyorum. Sevgiyle teşekkür ediyorum. Ya, her tarafım enerji kaynıyor. Titreşiyorum. Hocam bu titreşme.
Evet. Bütün bedeninde hisset, bütün hücrelerinde hisset, bütün ruhunla hisset.
Ah beyazlıklar. Siyahlıkların içinde beyazlıklar. Andolsun kabul ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi her şeye, bilinen, bilinmeyen her şeye teşekkür et.
Özür dilerim. İnsanlık namına doğadan özür dilerim.
Evet.
Hayvanlardan özür dilerim.
Hepsine teşekkür et. Her şey.
Teşekkür ederim. İnsanlık namına teşekkür ederim. İnsanlık namına özür diliyorum. Affedin bizi. Her neyseniz kaynağına sesleniyorum. Bağışlayın bizi. Bağışlayın. Affedin. Sevgimizi kabul edin. Sevgimizi alıyoruz. Teşekkür ederim. Affedin. Bağışlayın. Her ne kaynaksa oraya sesleniyorum. Allah'a, doğada da özür dileriz. Tüm insanlık. Affedin. Bütün insanlık. Özür dilerim. Bize secde ediyor. Oluyor.
Her şey için sonsuz teşekkürler. Aynı yerlere yolculuk yapabiliyor olacaksın istediğin zaman.
Oh, karnım rahatladı.
Evet.
Ya şaşırdı kaldım. Nasıl yaptım bunu derken. <laughs> Ah çok iyi ya.
Evet, hadi bakalım geldik buraya. Hadi bakalım. Oh.
Çok şaşıranlar var. <laughs>
Buna da bet diyoruz. <laughs> Ben biliyorsunuz ki şimdi bundan sonrasını seviyorum. <laughs> Oh.
Kendime geliyor.
Hadi gel gel. <laughs> Hepimiz seni bekliyoruz. <laughs>
Çok iyi ya.
Allah, herkes cin gibi oldu, bakar mısın?
Çok iyi. Ay, bunu açamıyorum. O kan içinde kalmışım.
O dur.
Oh.
<laughs> Oh. Vay be, hoş geldiniz. Nerelere gittik böyle ya, aman Allah'ım. Çok normal.
Anladım, güldüm ve ben anlamadım.
Kalkma kalkma. Yat yat biraz, kalkma.
O
Kalkamazsın. <laughs>
Gözleri de yaşlanmış. <laughs>
Normal. O biraz yatsın. O bir yatsın öyle. Kalkmak yok.
Huu, fırın.
Oh, karnım çok büyük.
Oh.
Fırın gibi olmuş her yeri, ateş gibi.
Oh. Ya gerçek miydi ya?
Ayaklarım da çok sıcak olmuş.
Ya kendimi kandırdığımı zannediyordum ya. Ben ağlamam dedim. Hani bu kızcağızlar ağlayanlar falan görünce dedim ya bunlar ne yapıyorlar ya dedim.
Ya bak bak. Bak bak.
Fakat orada bütün alem bize secde ederken yani secde başka türlü.
Evet.
Yani bildiğiniz türde değil.
Değil. Değil. Burası önemli. Bak bir film seyrettik. X bir film. Fantastik bir filmdi. Uzaylı bir filmdi. Diyorum ya zaten seansları film yapsalar yani Oscar'lık filmler var. İyi bakın kendinize. Bugün ödevinizi yapın.
İyi geceler. Bugün için de teşekkür ediyorum herkese.
İyi geceler.
Hoşçakalın.
Geceler. Ağızlarınıza, yüreklerinize sağlık hepinizin.
Haydi bakalım. Yarın görüşüyoruz. Güzel uyuyun.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Güzel ruhlar, spiritüel yolculuğunuzda sizler için sevgiyle hazırladığımız bitiş kartlarımızda bulunan videoları izleyerek hayatınızda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız şifa yolculuğumuz daha hızlı ve kolay olacaktır. Teşekkürler.